Merhaba arkadaşlar. Bugün My Hello Kitty Cafe oyununda alışveriş yapacağız. Buraya gitmek için biliyorsunuz restoranınızı kapattığınızda gidiyor müşteriler ve onun gittiği yerde ışınlanma yeri var. Ben buradaki birkaç şeyleri aldım levelimin yeti. Mesela videoyu çekmedim ama şey aldım. Burada biliyorsunuz ki sadece bunları falan var. Bubble Tea Machine, Hello Kitty Cupcake Machine, Vanilla Ice Cream. Bunlar falan var biliyorsunuz. Ama burada daha fazla şey var. Mesela kruvasan makinesi ve bunları var sadece. Ve burada ben sıcak çikolata şeyi var. Ben bunu almıştım. Çilekli dondurma şey var. Çilekli kek makinesi var. Cupcake yani muffin machine makinesi var. Ve ben bunu da aldım. Sold out yazanları aldım ben. Evet. Burada da çikolatalı kek var. Ben bunu almıştım. Çikolatalı dondurmayı da almayı unutmayın. Zaten çok seviyorum. Vanilyalı da severim. Evet. Evet. Arkadaşlar, tiramisu makinesi almamıştım. Levelim yetiyor ve popülerliğimi 15 arttırıyorlar. Alalım. Tiramisu olduğunu bilmiyordum. Tiramisu. Evet. Vay canına. O donut. Bu biraz fazla, bu videoyu izliyorsunuz diye alacağım. 84.000 ve benim param 219.889. Oh my god. Tabii ben oyundaki bütün her şeyi almak istediğim için alacağım. Evet. Vay canına. Bu 100 falan. Ama sanırım bunu almayacağım çünkü çok fazla. Limonata şeyini açmam için gördüğünüz üzere ben bunları almak istiyorum ama buradakilerine levelim yetmiyor. Level 32 gerek. Level 31'e geldikten sonra 32 gelince yaparız. Evet. Bu çantadan daha fazlası var bir şöyle bende. Vay canına. Buradan gidelim. Ha ha ha.
Uçuyoruz. Buradan gidebileceğimi bilmiyordum. Aman tanrım. <laughs> Aa, evet. İkinci kata gelmiş olduk. Ben burayı bakıyordum zaten. Posterler var burada. Alabiliriz. Çok fazla pahalı da değiller. Yer basamakları. Ben şu an yer basamağı almayacağım. Bunu almak çok isterdim ama 50.000 falan. 50.000 çok fazla. Chococat sandalyesi. Vay canına, ben bunu almıştım. Ama Chococat sandalyesini almamıştım. Evet. Bilmiyorum. Oo. Arkadaşlar gerçekten Tuxedo San da çok tatlı bir karakter. Ve bunun sandalyesinin arkasında Tuxedo San var. <laughs> Gerçekten. Evet. Burada da oo, bu bayağı pahalı. Hayır. Ona veremem paramı. Arkadaşlar siz dışarınıza böyle köprü gibi şeyler yapmak istiyorsanız bunları falan yer şeylerini falan da almayın. Dışarı böyle yer koymak istiyorsanız buradakiler veya karşıdakiler olmuyor. Tek bunlar oluyor. Mesela dışarıya tek bunlara izin veriyor koymaya. Mesela ben bunu almıştım sanırım. Büyük olanını aldım. Büyük olanı alarak bu küçük küçük koymak yerine daha fazla tasarruf etmiş olabiliyorsunuz. Aslında bunlar da çok tatlı ama ben bunu tercih ettim. Evet. Burada çiçekler var. Bende var bunlar. Ben bu kafe şeyini almıştım. Kahve yazıyor. Çok fazla pahalı değil. Alabilirsiniz. Burada keroppi şeyleri de var. Aslında ben kırmızı olanı kullanıyorum. Evet, <laughs> yine bu. Evet arkadaşlar, Gudetama yine geldi. <laughs> Çok tatlı ama. Bu da çok güzelmiş aslında. Ama benim elmasım şu an yok. Elmasım olsaydı da Gacha harcardım. Bunu almıştım. Fena bir fiyatı da yok. Küçük araba olan kahveci dükkanımızın yanına kafe bunu koyarak büyük olan dükkanı göstermek için kullandım. Burada balonlarımız var.
Evet. Ben My Melody'yi çıkarmak çok istiyorum. Aslında ben en çok My Melody, Keroppi ve Cinnamoroll ve Kuromi'yi seviyorum. Hello Kitty de çok tatlı ve nasıl desem bir sürü tatlı şeyler var. Gudetama da çok tatlı. Hepsi tatlı. Seçemiyorum. Evet, aşağı kata inelim. Ben Hello Kitty falan onlara kıyafet almak istiyorum ama kıyafetler bayağı pahalı. Çok fazla para harcamak istemiyorum. Biliyorsunuz ki ben üçüncü katı açmak istiyorum. Ve üçüncü katı açmak için para biriktirmem gerekiyor ve daha fazla şey. Evet. Ama bu çok tatlı. Pompompurin'in koltuğu, Pompompurin sesi burada var. Pompompurin hayranı olanlar bunların hepsini alabilir. Bu sırada isimleri bana değişik geliyor ve zor okunuyor. Pompompurin. <laughs> Good. Gerçekten. Şu araba çok tatlı ama çok pahalı. Görmüşüm fiyatını. Alsam mı diye düşünmüştüm ama çok pahalı. Aslında bunu almayı düşünüyorum. Ama param fazla olunca. Aslında buralara bakabiliriz. My Melody. Vay canına. Bu dondurma çok güzel. Arkadaşlar 160 popülerlik veriyor. Popülerlik ne işe yarıyor diye sorarsınız. İkinci katı açmak için 100.000 para ve 440 popülerlik gerekiyor. Hello Kitty şeklinde bitkiler. Aa, bu çok tatlıymış. Bunlar sanırım birlikte satılıyor. O yüzden alamayacağız. Ve mesela bu dondurma da çok güzel. 80 popülerlik veriyor. Artırıyor ya da. Vay canına, bu piyanoyu almak isterdim. Alabilirim ama çok pahalı. 141, hatta param bile yetmiyor. Aa, bakalım kıyafet şeyine ne kadar pahalıydı hatırlamıyorum. Ama pahalı olduğunu hatırlıyorum. Bu 5000 elmas mı? Bakalım. Hello Kitty'nin kıyafetlerine bakalım. Vay. Oo, bu 100.000. Alabilirim ama sadece 35.000 kalır. 5000. Çok pahalı. Bu çok tatlı. Ama bu Hello Kitty şeyi lazım bize.
Ve ben nasıl alındığını şu an hatırlamıyorum. Bir gün görmüşüm. Kıyafetleri var. My Melody'nin de var. Keroppi'nin de var. Evet. Çok tatlılar. Bunun adı biraz değişik. Hatırlayamıyorum. Marumofobiori. <laughs> Ben de bu neredeyse onunla aynı, sadece buradaki kafasına taktığı şeyin renkleri farklı. Arkadaşlar ben gerçekten Caroline'i çok istiyorum. Caroline ve şey neydi adı? Bir tane de Caroline'e benzeyen bir karakter vardı. Ben onu çok istiyorum bir de. Ben daha az pahalı olan şeyler istiyorum. 24.000. Gayet güzel. Çok tatlı. Bir tane alalım. Evet. Şimdi bence bu kadar yeter çünkü benim param da çok yok. Gördüğünüz üzere benim kıyafetimde sadece marul, sinemarol var. Çantamda öyle. <laughs> Fark eden varsa. Evet. Spin wheel'inizi açmayı unutmayın. Her gün bunları tamamlayabiliyorsunuz. 50 kristal. <gasps> Çok iyi. Evet arkadaşlar. Ben böyle gösterdim. Gördüğünüz üzere böyle kafe. Ve buradan off the city yazıyor. City yazıyor. Buradaki şeye geldiğinizde benim o şeyleri aldığım yere ışınlıyorsunuz. Gördüğünüz üzere ben aldığım yer basamaklarını böyle kullandım. Böyle çok tatlı oldu bence. Ve buraya Cafe Hello Kitty. Hello today special new flowers must try eat fresh. Çok tatlılar. Ve spin wheel. Unutmayalım. 8000. Bayağı iyi. Spin wheel'inizden bunları da kazanabilirsiniz. Evet. Mesela buradakilerinin bittiğinde daha fazla şey istiyorsanız alabilirsiniz. Oo, biraz alalım bundan. Tamam, bu biraz fazla oldu. Ama bunlardan bir sürü alabiliriz. Çünkü bunlar çok ucuz. 100 tane alalım hatta. Evet, gerçekten fazla. 200. Bundan da çok almak istemiyorum.
Şimdi kafemi kapattım ben bu sırada çünkü editleyeceğim. Gördüğünüz üzere burada bunun kim olduğunu biliyorsunuz. Bir de Hello Kitty'yi koydum. Evet, burada da küçük bir yerimiz var. Burada da küçük bir yerimiz var. Size kalabalık değilken evimin düzenlediğim için size göstermek istiyorum. Evet, kafem, özür dilerim yani. Gördüğünüz üzere burada yerleri pembe yaptım. Pembe blokları. Bu pembe bloklar veya öbür bloklar sadece içeride geçerli oluyor. Dışarı koymak isterseniz bir sürü ama çünkü dışarı konulmuyorlar. Buraya böyle bir yer yaptım. Boşluk var çünkü. Buraya bu sandalye koydum ama müşteriler oturmuyor. Buraya kitaplar koydum. Böyle benim burada yerlerim var bir sürü. Şimdi aldığımız yeni olanları koyalım. Equipment. Donut. İnanamıyorum, donut varmış. Levelimi bu sırada oraya gitmeyi unutmayın. Ben levelim onu alacak kadar levelim olduğumu görmemişim ya da almamışım. Görmeyerek donut şeyini. Ya da o zaman param azmış. Oo, çok iyi. Arttırdım. Bir de buraya koyalım tiramisu'muzu. Evet, donut aldık. Evet. Ah, yeni customer. Üstünde My Melody tişörtü var. Tiramisu. Buraya koyalım. Buraya da tiramisu şeyimizi koyalım. Ben böyle yaptım. Tiramisu aldık. Aa, polis gibi giyinmiş bir tarz. Polis gibi bir his veriyor bana. Evet. Ben böyle koydum ki yeni yemek şeyleri aldığımda daha fazla yer olsun. Daha fazla yere ihtiyacım olduğunda buralara falan da koyacağımı düşünüyorum ama buralar açık olduğu için yani camların üstüne yapamam. Evet. Bir de ne almıştık? Şimdi hatırladım. Benim ekstra eşyalarım var. Bazen lazım olur diye. Şimdi arkadaşlar tiramisu şeyini açın diyor. Çikolatalı ice cream şeyini, çikolatalı dondurma açın diyor. Çikolatalı kek al. Çok iyi. Donuts al. Ve Bayağı iyi arkadaşlar. Evet. Böyle görevlerinizi de almayı unutmayın. Size çok destek oluyorlar. Para da veriyorlar. Burayı bazen açın. Burada oluyor görevler. Burada da oluyor. Ama şöyle bir şey var. Buradakinde sadece 3 tane görev gözüküyor. Ben orayı kapatıp görev olduğunda yapıyorum. Zaten bir şey gelmişse falan da burası kırmızı oluyor. Evet. Böyle. Şimdi bir dakika bakalım ne almıştık biz. Oo, ben Choco şeyini almıştım. Unutmuşum. Evet. Kafe yanda diye böyle gösteriyor. Yandaki kafeyi gösteriyor bana. Burada da bir tane kafe şeyimiz, Hello Kitty şeyimiz var. Üst katımıza göz atalım. Evet. Aslında ben bunu sildim hatırlıyorum. Neyse. Gördüğünüz üzere böyle bir şey yaptım. Duvara. Sonra da ben de buraya tekrar yapsam. Evet. Tekrar yapalım bir tane. Sizle birlikte. Cam kenarına yapalım bu sefer de. Evet. Güzel oldu. İki kişilik yer isteyenler buraya oturabilecek.
Diyorlar ki masa yok, nereye oturacağım?
Evet. Sanırım biraz fazla oldu. Burayı çekeceğim çünkü bir hata oldu.
Gördüğünüz üzere duvara gelmiş.
Evet. Şimdi tavana bir tane lamba koyalım. Evet almışım nerede? Neyse ki. Evet. Gördüğünüz gibi böyle. Neden böyle yaptın diye sorarsanız ben daha fazla şeyler ekleyeceğim sonra. Evet arkadaşlar, abone olmayı, ponçik olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye.